Huh? Packing the mail, it's gone. She like I smell cologne. Yeah. I just signed a deal, I'm on.
Serimizin 7. bölümünden herkese selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. 6. bölümde basmış olduğumuz itemleri de sattık. Onların da görüntülerini hemen buraya ekliyorum. Dostlar, MD artı 6'yı koyduğumuz gibi gitti diyebilirim yani. Bir 10 dakikada satılmış. 5.5M para gelmiş oradan üzerimize. Bir tane Raptor ve Dragon da gitmiş. Dragon'u 89 yani 90M'e koymuştum. Çekilmiş. 87M 300K bir para gelmiş oradan. Raptor'dan da 35M gibi bir rakam gelmiş. Raptor'u da sattık. Evet, görmüş olduğunuz gibi 175M'e ulaştık. Gene bankaya para bırakarak başlayacağız. Şöyle bankamıza gittik. Bankamıza tekrardan 1 GB bırakacağım. 4 GB'ye ulaşmış olduk. Çok güzel ilerliyoruz. 7 bölümde hatta 6 bölümde 5 GB bankaya attık. Üzerimizde 75M para var. Bu bölümde 75M ile başlayacağız. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Bir de şu küçük bir hatırlatmayı şuraya gireyim arkadaşlar. Serimizin adını değiştiriyoruz. Oylamaya sunduk. En çok beğeni alan yorumu yapacağız. Serimizin yeni adı Günlük Anvil Farm serisi olacak. Bakalım 7. bölümden itibaren başlıkları bu şekilde göreceksiniz. Hadi başlayalım. Dostlar, kayda girmeden biraz piyasa analizi yaptım. Daha önce de bastığım itemlerden bildiğim üzere. Şu an 90M'e çok rahat satılıyor sel pazarda ve hiç şu anda artı 6 seli yok Dragon Helmet'in. O yüzden bu şeyi değerlendireceğim. Bir tane Dragon Helmet ile başlayacağız önce. Umarım güzel gider her şey. Gerçekten satışı da seri hızlı oluyor. O yüzden Dragon Helmet tercih ettim. Tabi serimizin olmazsa olmazı Raptor'u da aldık. Adımız zaten Raptorcu'ya çıkmış. Hepsini artı 3 yaptım. Şöyle bir tane Raptor artı 4'e göndererek başlamak istiyorum. Hadi bakalım. Güzel, ilk Raptor'umuz artı 4 oldu. 1000 aboneye de çok yaklaştı kanalımız. Belki bu videoyu yüklediğim zaman 1000 aboneye ulaşmış bile olabiliriz. Şu an 950-960 civarında bir abonemiz var. Tabi bu videodan önce bir takı çevirme videosu gelecek. Değişiklik olsun diye böyle. Bir takipçimizin karakterine girip old takı çevirdik. Ya şimdi Dragon'u neyse şu Raptor'u bir artı 5 yapalım da. Güzel. Yakmadık. Diğer Raptor'u deneyeceğim önce.
Güzel. Bu da artı 5 oldu. Dragon artı 4'ü atsak mı? Hayır, atmayalım. Bekleyelim abi. 2 tane Raptor'umuz artı 5 nasıl olsa. Şöyle dursun. Yine her zamanki gibi M'de alacağız. Evet dostlar, 2 tane M'de aldım. Artı 3 yaptık. Böyle artı 4'e gönderelim. 4-5 gündür internet bağlantı problemi çekiyorum. Sürekli internetim kopup duruyor. Buradan da Türk Telekom'a hep beraber selam gönderelim. Saygıyla anıyoruz buradan. Umarım Dragon'u yakmayız. Şöyle biraz sabırlı davranacağım. Güzel. Artı 4 yaptık Dragon'u. MD'miz artı 4 oldu. Şöyle hızlı bir şekilde artı 5'e gönderdim. Artı 6 olursa yine gider MD alırız. Maalesef artı 6'ya yaktık. Dragon'u artı 5'e göndereceğim. Şöyle biraz yavaşlayalım yine. Haydi bakalım. Güzel. Artı 5'te yaptık. Şu an harbiden çok güzel gidiyor upgrade. Yine MD alıp devam ederiz. MD alırım, bir relok atarım. Ondan sonra başlarız upgrade'e. 3 tane de MD aldık. Artı 3 yaptık. Şöyle artı 4'e gönderelim. Arkadaşlar serimiz harika ilerliyor. Destekleriniz de 10 numara. Hepinize tek tek teşekkür ederim. Böyle küçük küçük katlama çabalarına giren arkadaşlarımız olmuş. Çok güzel gidenler de var. Hani sürekli görüşüyoruz. PM'den olsun yazıyorlar bana. Yorumlarda da keza öyle. Ama ne yazık ki aralarında yakan arkadaşlarımız da olmuş. Onlar için gerçekten üzülüyorum. Hani nasıl bir yöntem izlediler bilmiyorum ama artı 6'da bırakın arkadaşlar. Artı 7 biraz riskli. Bir de dediğim gibi sermayenize göre, yani o günkü bütçenize göre item seçerseniz daha iyi olur. Hiçbir zaman ya hep ya hiç oynamayın.
Evet, şimdi Raptor'umuzu göndereceğiz artı 6'ya. Nasip diyorum. Güzel. Raptor'un birine artı 6 aldık. Şimdi bir tane MD mi gönderelim? Bir Raptor daha göndermek istiyorum. Tabii biraz bekleyeceğim ilk önce. Güzel. İkinci Raptor'umuz da artı 6 oldu. Yalnız şöyle bir şey var. Şu an upgrade'imiz kârda değil. Raptor artı 6 buyları da düşmüş. Yani dediğim gibi neye elimizi atsak <laughs> elimizde kalıyor gibi bir şey oldu. VB'den başladık. VB piyasası alt üst oldu. Bir tuhaf oldu yani. Anlam veremedim. Yani artı bir fiyatlarına göre artı 6 fiyatları bayağı bir düşük. Raptorlar da öyle. Raptorlar biz ilk basmaya başladığımız zaman yani 4.5-5 M arasıydı sel fiyatları. Bu fiyatları da artı 6'sının 35-36 M'e kadar buyları vardı. Raptor sel fiyatları 6 M'lere çıktı. Bu fiyatları 31-32 M'e düştü. Ben bunu anlam veremiyorum. Neyden kaynaklanıyor? Neyse, uzatmayalım fazla lafı. Şu şekilde iki tane Raptor artı 6, bir tane de MD artı 6 bastık. Hala bir tane MD deneyecek kadar param var. Gidip bir tane MD alacağım ve arkasından Dragon'u sallayacağız. Şöyle MD artı 3 yaptık. Bir de dostlar size tavsiyem üzerinize fazladan kağıt almayın. Üzerinize fazladan kağıt aldığınız zaman atıyorum şimdi bu yandı. Elinizde bir tane MD artı 6 var. Şu an bu sizin zararınızı karşılıyor diye düşünün. Bunu artı 7'ye gönderme şeyiniz var. O anki hırsla. O yüzden üzerinize yeteri kadar kağıt alın. Fazla kağıt almamaya özen gösterin. Şöyle Dragon'u da artı 6 yaparsak harika bir başlangıç yapmış olacağız bu seride, bu bölüme de. Bakalım, umarım ki artı 6 alabiliriz. Şöyle biraz bekleyelim, yine sabırlı davranalım. Evet, hazırım. Ver sarıyı, gönder sarıyı artık. Çok kırmızı geçti üst üste. Bir kırmızı daha. Nasip diyorum. Gönderiyorum artık ya. Güzel. Çok harika oldu ya gerçekten. Baya baya şanslıydık bu sefer. Hiç kayıp vermeden hedeflediğimiz 3 temi de artı 6 yaptık. Ekstradan bir tane de MD artı 6 bastık.
Şu an dediğim gibi 31-32M bunların buyları var. 64M buraya diyebiliriz. 5M de MD'ye diyelim. 69M. En kötü 85M de bu yapıyor. Yaklaşık 1.5 GB'ye çıktık bir anda videonun başında daha. Tabii ki burada noktalamayacağım. Çünkü videomuz çok kısa oluyor. Hep uzun yap diyorsunuz. Ben de elimden geldiğince uzatacağım. Ama şu an hani hedeflediğimi aldığım için fazla da riske etmeyeceğim. Bundan sonraki böyle upgrade'ler küçük olur herhalde. Hani bir iki Raptor falan deneriz. Katlayabilirsek Raptor'lardan devam ederiz. Dragon'u kesinlikle kenara ayırıyorum. Bu Raptor'ları satarız. Ondan sonra devam ederiz. Evet dostlar, az önce de bahsettiğim gibi Raptor buyları her geçen gün düşmeye başladı. Yani bunun büyük sebebi çok fazla bizim taktikle ilerleyen arkadaş olmuş diye düşünüyorum. Fazla buylara item atılınca pazarcılar da gitgide buyları düşürmüş olabilirler. Çünkü ellerinde çok fazla artı altın item biriktiği zaman böyle bir yol izliyor olabilirler diye düşünüyorum. Biz 30M'den baz alacağız Raptor'u. 2 Raptor'u 60M'e vereceğiz. Şöyle MD'nin de buyuna bakalım. Onlar da bayağı düşmüştür diye düşünüyorum. Evet, MD artı altında 4M 100K'ya düşmüş bu fiyatları. Hadi 4M diyelim ona. 64M alalım yan karakterden. Bu itemleri yan karaktere koyalım. O satmaya uğraşsın, biz değil. 64M'e teslim ediyorum bastığımız 3 itemi. Bunu vermeyeceğim. Bu dursun bakalım. Bunu serinin sonunda videoyu bitirdikten sonra, yani serinin sonunda da bölümün sonunda ben yatacağım zaman pazara koyarım. Oradan çekilmesi daha iyi olur benim için. Şöyle onaylıyorum. 64M'le devam edeceğiz yolumuza. Evet kardeşlerim, 3 tane Raptor aldım. Artı 3 yaptık. Şöyle artı 4'e gönderiyoruz. Evet, 3 tane Raptor aldım. 3'ünü de artı 3 yaptım. Şöyle artı 4'e gönderelim hep beraber. Yandı mı bir kırmızı gördüm ama yok, geçmiş, güzel. Şöyle ikinciyi göndereceğim. Şurada gönderelim. Güzel. İki de yandı sanıyorum. Bir kırmızı geçiyor alttan. Benimki sandım ama iyi, ikisinde de yırttık paçayı. Üçüncü Raptor'umuzu gönderelim. Güzel, bunu da geçirdik. Artı 5 yapıp ondan sonra M'de almayı düşünüyorum. Bakalım kaç tanesini artı 5 yapabileceğiz. Şöyle ilk Raptor artı 5'e gönderelim bakalım. Bunu aldık sanırım. Güzel. Şöyle ikinciyi deneyeceğim.
Güzel. Bu da artı 5 oldu. Sen de artı 5 ol. Şöyle biraz yavaşlayalım. Evet. Hadi bakalım. Sen de artı 5 olacak mısın? Güzel. Üçünü de artı 5 yaptık. Bugün bayağı şanslıyız sanırım ya. Bakalım birkaç tane yine MD alalım. Devam edelim. MD alacaktım ama şöyle bir dedim VB piyasasına bir göz gezdireyim. Nihayet MD artı 1'lerde mantıklı fiyatlara düşmüş. 2M 300K'ya kadar düşmüş sel fiyatları. O yüzden VB aldım. Artı 6 sel fiyatı da 7M ile 8M arası değişiyor. Hatta 7.5-8 arası diyebilirim. Şöyle ilk VB'mizi gönderelim. Sanırım bunu yaktık gibi geliyor bana. Evet, şimdi bir tane Raptor göndereceğim artı 6'ya. Böyle bir tık bekledikten sonra gönderelim. Güzel. Artı 6 oldu. İlk Raptor'umuz. VB'den devam. Şöyle artı 4'e gönderdik. Artı 4 oldu. Şöyle diğer VB'yi de gönderiyorum. Bu da artı 4. Şöyle hızlıdan bir de artı 5'e attım. Artı 5'te yaptık. Şu an VB hala yani tekrardan karlı hale gelmiş diyebilirim arkadaşlar. VB upgrade'e düşünülebilir şu anda. Sanırım yandı bu da. Evet, şimdi bir tane daha Raptor göndereceğiz. Şöyle bir duralım bakalım tekrardan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar acele etmeden yavaş yavaş ilerliyoruz. Vallahi hiç artı basan olmadı. Şimdi bir sarı geçti. Sarının arkasına ben de gönderdim. Bu da artı 6 oldu. Harika oldu gerçekten şu an yine. Bunu da artı 6 yaparsak büyük ihtimal bu bölümü noktalamış oluruz. Şöyle bir STR kağıdı da aldım zaten. Şunu STR'sini de basacağım. Şöyle VB'yi gönderdim. VB'miz artı 6 oldu. Üzerimizde para var. Dediğim gibi Raptor'u riske atmayacağım. Birkaç tane VB ya da M de artık bir bakayım. Birkaç bir şey daha alayım geleyim. Hatta şunun da STR'sini basalım.
Bir tane MD aldım. Bir tane de ya sürekli yorumların altına fabrik fabrik al dediler yakmalık. O yüzden bir tane de fabrik aldım. Bu ikisini yakıp Raptor deneyeceğim. Şöyle VB artı 4'e gönderelim. Şöyle artı 5'e atıyorum hemen. Yaktık. Fabriği 8'e gönderip ondan sonra Raptor deneyeceğim. Şöyle şurada gönderelim fabriği 8'e. Kırmızıdan sonra atacağım. Yaktık. Umarım Raptor artı 6 yapabiliriz. Nasip diyoruz. Bunu da gönderiyoruz. Ve bu da artı 6 oldu. Bize boşuna <laughs> Raptorcu demiyorlar herhalde. Şöyle bir hesabımızı yapalım arkadaşlar. Evet dostlar, gene çok karlı bir bölümün kapanışını yapmak üzere karşınızdayım. Evet, şöyle dediğim gibi bunu 85M olarak hesaplayabiliriz. 85M'den hatta 90M'e koyuyorum ben. Çekildiğinde bana 87M falan geliyor ama ben 85M olarak hesaplayacağım. Şu an helmet artı 6 hiç yok pazarda. Raptorları bu fiyatından hesaplıyorum. 90M'de Raptorları yazıyoruz arkadaşlar. Bir tane de VB artı 7'miz var. Ay, artı 6'mız var. 7M buraya desek 8M de üstümüzde var. 15M yazıyorum buraya da. Şöyle VB'nin hatta bu fiyatını da ben size göstereyim. Aklınızda soru işareti kalmasın. Şöyle bu fiyatlarına bakalım hemen. 6M buyları var. Ben 7M olarak hesapladım. Sel fiyatına, sel pazarı da satacağım zaten. Her bölümün sonunda yaptığım gibi bunları pazara koyacağım. Bir dahaki bölümün başında kaç paraya satıldığını zaten görmüş olacaksınız. Kabataslak şu an 190M diyebiliriz ulaştığımız rakam. Şu an net kar olarak 115M kar ettik bu bölümde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için de tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.